Ay yavrum ya. Nasıl bir de böyle hevesle koşa koşa gelmiş. Ayrılmadı daha dizinin dibinden kardeşinin.
Kan çekiyor işte.
Kardeş işte. Ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Vallahi öylesi daha iyi ya usta. Biz göçüp gittikten sonra hiç yalnız kalmazlar. Birbirlerine destek olurlar.
Ay tövbe estağfurullah. Bir dakika. Ay siz barıştınız mı ya? Ben ne ara kaçırdım bunu?
Yapma be.
Yok ya o ne <laughs> ne münasebet canım.
Ha.
<laughs> Allah Allah.
Yapma Allah aşkına yapma.
Tamam tamam canım.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Annem geldi.
Bücürüm.
Anne, bugün Mert bizde kalabilir mi?
Hı.
Ya yok, yok kızım, yok, yok ya.
Olur, kalabilir.
Anne.
Ya Yasemin, bu çocuğun annesi babası yok mu ya?
Yok. Baba, yok. Bu çocuğu bizden başka bir Allah'ın kulunun düşündüğü yok. Ne yapalım, sokağa mı atalım biz de? Fidancığım, hadi gel biraz dinlensin.
Ben kalkarım Yasemin.
Hadi gel.
Dur kalkarım.
Gel.
Yardım edeyim mi?
Yok abi. Ay pardon canım, gel. Dur açayım sana. Ağrın var mı?
Dikiş işte.
Suyun da var burada, tamam mı? Dinlen güzel.
Otur sen. Otur. Bir konuşalım. İçeride soramadım. Ne diyor Engin?
Zor durumdaymış. Yardım istiyor benden.
O muymuş zor durumda olan? Seni düşünmüyor tabii.
Mert bir hafta bizde kalacak. Ne annesi istiyor ne babası.
Ağlama Yasemin, ağlama. Güzelim. Yoluna girecek her şey. Çözeriz her şeyi çözdüğümüz gibi. Tamam. Hem bak şöyle düşün, ağlama. Bak şöyle düşün. Rengin kardeşini seviyor. Sevmeseydi daha zordu işimiz. Şöyle düşün.
Çok seviyor. Ben de kıyamıyorum. Küçücük çocuk. Ne günah var.
Haklısın, haklısın, haklısın. Ama yoluna girecek. Tamam.
Ay iki numaralı bücür gelmiş. Gel bakayım.
Anne. Ne oldu sana? Niye yatıyorsun?
Gel, yatmıyorum, yatmıyorum, oturuyorum ya öyle. Soğuk aldım ya, biraz dinlenmeye geldim. Gel.
Hadi siz analı kızlı böyle dinlenin biraz. Ben gidiyorum.
Bir öpücük ver bakalım anneye. Hı, yat bakalım şöyle, görüşemedik, bir sohbet edelim seninle. Ya bakayım şöyle. Hoppa.
Anne.
Hı.
Canavarı yakalamışlar mı?
Yok civciv.
O zaman bizi yakalar.
Yakalayamaz. Korkma sen. Hem nasıl yakalasın canım? Biz kaç kişiyiz burada? Bizi koruyup kollayan insanlar var. Ben varım. Ayten abla. Sinan abi, Tevfik dede. Tevfik dedeyi görmüyor musun ya? Ne kadar huysuz. Bizi korur tabii ki. Yasemin de var hem. Ben varım ben. Bir şey yapamaz. Merak etme. Civciv.
Hı.
Ben sana bir şey soracağım. Sen bu Rengin'in kardeşini sevdin mi?
Hı hı.
Hı hı. Peki sen ister miydin bir kardeşin olsun?
Hı hı.
Hı hı mı?
Hayır.
Nedenmiş o?
Sen sadece beni sev.
Ben seni zaten çok seviyorum. Hem de ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
Dünyalardan büyük. Bunu hiçbir şey, hiç kimse değiştiremez. Sen merak etme. Hem sana bir sır vereyim mi?
Hı hı.
Ver bakalım o elini.
Hı hı.
Burada bir bebek var.
Gerçekten mi?
Bakma, bakma gerçekten. Göremezsin çünkü bakarsan. Çünkü şu kadar, şu kadar bir şey. Ama sonra eğer biz istersek büyüyüp kocaman bir çocuk olabilir senin gibi. Senin kadar güzel, güzel huylu, çok tatlı.
Tatlı olduğunu nereden biliyorsun?
Çünkü sana benzeyecek. Benzemesin mi? Kardeşin o senin.
Abla mı olacağım ben?
Eğer sen de istersen. Şimdi söyle bakalım bana. Abla olmak ister misin?
Sözümü dinlersen.
Ne demek sözümü dinlersen? Tabii ki dinleyecek sözünü. Dinleyecek. Hem ne yaparız biliyor musun? Okuldan dönünce sen, biz kardeşinle evde seni bekleyeceğiz. Sana yemekler hazırlayacağız. Tatlıyı yetiştiremediysem sen yardım edersin. Olur mu?
Olur o zaman.
Anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
Çak o zaman. Aferin sana. Seninle gurur duyuyorum ben. Sen dünyanın en güzel ablası olacaksın, tamam mı?
Evet.
Evet. Hı, söz mü?
Söz.
Ne sözü?
Çocuk sözü.
Olur, tamam. Aferin sana. Aferin sana.